Dur kaçma, gel buraya.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatsın diyorum. Hop. Hop. Kızım.
Abicim. Günaydın. İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Zeynep ablayı mı düşünüyorsun? Ya ben gerçi yüzükler takıldıktan sonra gittim yanına da gayet iyi görünüyordu.
Ne? Konuştunuz mu?
Evet.
Ne konuştunuz?
Yani havadan sudan konuştuk öyle, nişan meselesine hiç girmedim.
İyi yapmışsın.
Ya ama abi bazen olur ya böyle yüzün güler ama için ağlar. Öyle gibiydi.
Hangimiz öyle değil ki?
Ya abi eğer Zeynep ablayla birbirinizi seviyorsanız zaten bir noktadan sonra yollarınız tekrardan kesişecek.
Öyle mi diyorsun?
Aşka inanmak istiyorum diyelim. Hadi ben okula kaçtım. Bu ne?
Dün Zeynep'in çantasını çalmaya çalışan hırsız düşürdü. Ne oldu?
Arda abinin kolyesine çok benziyor.
Ne? Emin misin Melodi?
Eminim. Hatta bir oyun çıkışında bir kız vermişti böyle ballandıra ballandıra anlatıyordu herkese. Ama o kadar önemli bir şey değilmiş anlaşılan. Herkes de varmış. Yani çok da özel bir şey değilmiş. Hadi ben kaçtım.
Tamam canım.
Görüşürüz abicim.
Zeynep, ne oldu? İyi misin?
İyiyim, sorun yok. Melis evde. Görüşürüz.
Zeynep, benim seninle konuşmam gereken bir mesele var. Önemli.
Neyle ilgili?
Dünkü kapkaç olayıyla ilgili.
Çantamda hiçbir şey eksik değil dedim ya. Senin niye aklına takıldı?
Sence de garip değil mi?
Ne?
Normalde hırsız çantandaki her şeyi alabilecekken hiçbir şey almamış.
Yani haklısın aslında.
Bence gidip bir daha bakalım. Belki hırsız başka bir şey arıyordu.
Tamam. Sen nereye?
E çantana bakacağız ya.
Bence sen artık benim odama falan gelme. Nişanlısın. Yanlış anlar falan.
Ne diyorsun sen Zeynep? Kim yanlış anlayacak?
Nişanlım Melis tabii ki. Bak Ege, onunla uğraşmak istemiyorum. Ben gidip alırım çantamı. Bekle sen burada. Efendim?
Alo Zeynep kızım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Sesin kötü geliyor. Bir şey mi oldu?
Hayır, kötü falan değilim. İyiyim ben.
Biri bir şey mi dedi? Üzdü mü seni?
Hayır.
Peki. Ben Bülent amcana sorarım.
Hayır sakın. Bülent amca senin dışarı çıkmana yardımcı oldu ama hala Feraye teyzeye söylemedi. Senin yüzünden aralarında tartışma çıksın istemiyorum lütfen.
Peki kızım.
Bir şey demeyeceksen kapatıyorum.
Yok kızım, ben seni merak ettim. Kendine iyi bak.
Sen de.
Bana olan bu kırgınlığın ne zaman bitecek Zeynep? Ne zaman?
İşte burada çantam.
İçine bakmamda bir sakınca var mı?
Yok, bakabilirsin.
Peki sen bir şey aldın mı içinden?
Ee, Melis'in kan tahlili vardı. İşte onu Bülent amcaya vermiştim zaten.
Neymiş ki o?
Ege Melis çok ağır ilaçlar içmiş. Yani resmen gerçekten kendini öldürmek istemiş.
Biliyorum. Hala o anı düşününce böyle bir şeyi nasıl yapar aklım almıyor. Bu ne?
Ne ya? Gülmesene Allah Allah. İnsanın başına ne geleceği belli olmuyor sonuçta. Geçen gömleğim yırtılmıştı.
İğne iplik daha kolay olmaz mıydı?
İğne iplik vardı ama çantanın içinde elime battı. Çok acıdı. O yüzden zımba daha iyi.
Mantıklıymış. Bu ne?
O seni ilgilendirmez.
Ne ki o?
Hiç önemli bir şey değil. Bu arada seni böyle çantamı kurcalamaya iten şey ne?
Bu.
Bu kolye ne?
Dün kapkaççıyı kovalarken yerde buldum. Muhtemelen o hırsızındı.
Ya iyi de bunun benim çantamdakilerle alakası ne ki?
Bu kolyenin aynısından Arda'da da varmış.
Nasıl yani? Çantamı çalmaya çalışan kişi Arda mıydı?
İşte ben de bunu öğrenmeye çalışıyorum.
Nasıl ya?